Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok akımını deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün TikTok akımını deneyeceğiz. Neredesin derseniz yazlıktayız. Evet, biraz geçti üzerinden, böyle kafa sokmanca challenge yapmıştık. Ondan izleyebilirler kanalımdan girip. Oradayız şu an. O yazlıktayız. Şimdi biz o yuvarlak şeylerden bulamadık. Marketlere abanmışlar. Doritos'u bulduk ama tabii ki. Şimdi deneyeceğim. Bakalım abarttıkları kadar güzel mi? Çok iyi. Gerçekten iyiymiş. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar, bunu deneyebilirsiniz. Çok iyi.